Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün burada bulunan herkes ciddi bir sorumluluk üstleniyor. Beşiktaş'ımızın geleceği hepimizin omuzlarında. Ama biliyorum ki güzel günler yarın kadar yakın. Seçim kararı aldığımız günden bu yana tüm sorulara yanıt verdim. Uzatılan hiçbir mikrofonu geri çevirmedim. Sadece tek bir amacım vardı. Hiçbir Beşiktaşlı'nın tek bir sorusu dahi yanıtsız kalmamalıydı. Şimdi de çok kıymetli hazirun huzurlarınızda gözlerinize bakarak kendime bu soruyu soruyorum. Ben ne yaptım? Ben de orada değil miydim? Ben babadan Beşiktaşlıyım. Benim Beşiktaş sevdam dün başlamadı, bugün de bitmeyecek. Sayın Hasan Arat'ın geçen seçimden önce içerisinde bulunduğu durum kanıma dokunduğu için iki gün ön-, iki gün seçime kala yönetimine girdim. Ne ikinci başkan olmayı istedim, ne de başka bir makam mevki kovaladım. Beşiktaş'a hizmet etmenin şerefi benim için tüm duyguların üzerinde olduğu için karşınıza çıktım. Bir kez daha tekrarlıyorum. Bugün burada bu konuşmayı yapmak benim için bir şereftir, bir onurdur. Kıymetli Beşiktaşlılar, benim için geçmişin devamı hain, darbeci dediler. Çok içime attım, üzüldüm ama karşılık vermedim. Biraz önce yine Sayın Adalı kalkışma sözünü kullandı. Herhalde Türkiye Cumhuriyeti'ndeki en demokratik darbeci ben oluyorum. Seçime gelir gelmez olağanüstü seçim kararı alıyorum. Bunları söyleyenleri çok yakından tanıyorum ve onlara sormak istiyorum. Acaba gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz? Şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Bir Beşiktaş sevdalısı olarak bu sözleri hak ettim mi? Ben Beşiktaş'ı sevmekten, menfaatlerini korumaktan başka hiçbir şey yapmadım. Hatasız mıyım? Tabii ki hayır. İlla ki hatam olmuştur. Hata yapmayan insan hiçbir şey, hiçbir icraat yapmayan insandır. Andan, ancak şundan eminim. Benim Beşiktaş'a tek bir yanlışım dahi olmadı, olamaz. Bu yüzden alnım açık, dimdik karşınızdayım.
Aranızda rahatça dolaşıp elinizi sıkabiliyorum. Artık yeter diyorum. Bugün burada olmayanların yükünü daha fazla taşımak istemiyorum. Sizler sevgili genel kurul üyeleri, gerçekten nasıl bir başkan istiyorsunuz? Nasıl bir başkan hayal ediyorsunuz? Sürekli sinirli, gergin, polemikten beslenen, bel altı vuran Beşiktaş başkanına sen kimsin diyecek kadar kontrolü kaybeden birini mi istiyorsunuz? Yoksa hedeflerinden biri tüm Beşiktaş başkanlarını aynı sofraya davet edecek kadar cesaretli birini mi? Ben koltuk sevdalısı değilim, Beşiktaş sevdalısıyım. Her dönemde son seçimim deyip yine hırsına yenik düşen biri olarak karşınıza asla çıkmayacağım. Kaçmadım, korkmadım, kandırmadım. Bir yıldır süren mücadelenin sonunda elde edilen başarıya konmadım. Beşiktaş'ın armasının peşinde şov yapmak için düşmedim. Rakibimin projelerini bürokrasi sopasıyla baltalamadım. Kendi seçtiği renkli bir takımın taraftarı yönetim kurulu üyesinin üzerinden yüklenmedim. Hele hele şuna emin olun ki hiçbir zaman algı yapmak için uğraşmadım. Benim sosyal medya trollerim yok. Ben hep Beşiktaş için yandım, Beşiktaş için tutuştum. Değerli Hazirun, eminim sizler de çok iyi biliyorsunuz ancak bilmeyenler için tekrarlamakta fayda var. Bana para üzerinden laf söyleyenler bilmelidir ki bu işler maalesef finansal güçle parasız bir şekilde olmuyor. Bu yüzden bir gelir ekosistemi oluşturdum. Beşiktaş için tüm gücümle düğmeye bastım. seksen altı nokta sekiz milyon euronun Beşiktaş'ın kasasına girmesi için güç birliği yaptım. Sektörlerinde öncü olan şirketler Beşiktaş için omuz omuza verdi, sponsor oldu. Ve maalesef dün duyuyoruz ki bir inşaat firmasının patronu Sayın Başkan adayı tarafından aranaraktan e, niye böyle bir açıklama yaptın? Derhal Twitter'da bu açıklamayı düzelt şeklinde tehditte bulunulmuştur. Bu güçlü tablo bazıları için hayal olabilir ancak benim için gerçek. Ve bu gerçek Beşiktaş'ımız için çok ama çok önemli. Ancak maalesef ne dediler?
Tebrik edeceklerine nasıl vururuz diye oturdular, düşündüler. Ben gerçekten anlamıyorum. Beşiktaş'a gelir getirecek bu samimi birlikteliği engellemek hangi aklın ürünü? Sayın Adalı, ya güzel abim, eğri oturup doğru konuşalım. Sen niye karalıyorsun? Sen niye algı yaratma peşinde koşuyorsun? Niye buna zaman arıyorsun? Madem bu kadar zamanın var, sen daha iyisini yap, biz de alkışlayalım. Bizim ayrıca Bankalar Birliği gibi bir de derdimiz var. Bunun için planımız belli. Yaklaşık on beş günlük kısa bir sürede biri de eski başkanımız olmak üzere altı isimle görüştük. on iki milyon euronun üzerinde sözünü aldık. Ben inanıyorum ve göreceksiniz, kırk beş kişiyle de bu anlaşmayı tamamlayacağız.
A- arkadaşlar, ko- arkadaşlar konuşmayı kesmeyin lütfen.
Beşiktaş faiz yükünü taşımadan Bankalar Birliği'nden çıkacak.
Sakin olun.
Nasıl mı bu kadar eminim? Çünkü para güvenli limanı tercih eder. Mevlana'nın güzel bir sözü var. Dün dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni şöyle şeyler söylemek lazım. Lütfen herkes kulağını iyi açsın, beni dinlesin, rica ediyorum, söyleyeyim. Ne mi yapacağım? Sadece ve sadece icraat yapacağım. Nedir bunlar? Dün beş adımda açıkladım, hatırlatayım. Az önce anlattım. Gelir ekosistemimiz en önemli adımımız. İkinci adımımız sportif yapılanma. Göreve gelir gelmez hemen futbol takımı için kolları sıvıyoruz. Eksikleri çok iyi biliyoruz. Hoca konusunu, takviyeleri hemen çözüme kavuşturuyoruz. Gidecek oyuncularımız için planlarımız belli. Bir futbol icra kurulu oluşturdum. Bu sistemi daha çok defalarca da anlattım. Ümraniye'nin havası tamamıyla değişecek. Bu sadece Feyyaz'ı kovmadım, Feyyaz Hoca bizle beraber. Bu sadece parayla olabilecek bir şey değil. Aynı zamanda sportif akıl becerisidir. Amatör branşlarda da bu aklı kullanacağız. Basketbolda, voleybolda, handbolda, tekvandoda ve tüm branşlarda armamızı zirveye taşımak için canla başla çalışacağız.
Yeni sponsorluklarımızın çoğu amatör branşlarımızı destekliyor. Biliyorum bizi bugün ayakta tutan taraftarlarımız, dolayısıyla bir diğer adımımız onlar için. Taraftarlarımızla birlikte kenetleneceğiz. Bilet fiyatları hakkındaki şikayetleri biliyorum. O konu bende, hiç kimsenin bir şüphesi olmasın. Taraftarlarımızla oyuncularımızı barıştıracağız. Öğrenci tribününü oluşturuyoruz. Tribünlerin yapısıyla alakalı taraftarlarımızın taleplerini dinliyoruz. İnönü ruhunu inşallah tekrardan yakalayacağız. En önemli bir diğer adımımız yeni nesil kurumsallaşma. Derneklerimiz Beşiktaş'ın kurumsallığını güçlendirecek en önemli kaslarıdır. Derneklerimizle iletişimimizi güçlendireceğiz. Her altı ayda bir dernekler çalıştayı planladık. Kurumsal yapılanmadan bahsedip iletişime değinmemek olmaz. İletişimde dönüşüm yapacağız ki bu çok önemli bir nokta. Beşiktaş dijital medya oluşumu ile iletişim birimimizi yeniden yapılandırıyoruz. Beşiktaş T V'den sosyal medyaya, kurumsal iletişimden markalaşmaya kadar çağın gerektirdiği dönüşümü Beşiktaş iletişimde yaşayacağız. Süper App bizim her iletişim, hem iletişim hem finans kaynağımız. Dünya değişiyor, iletişim de değişiyor. Süper App bizim taraftarlarımızla aramızda köprü olan yeni bir platform. Avrupa'nın en çok kullanılan ve gelir getiren uygulaması olacak. Çok kıymetli Beşiktaşlılar, görüyorsunuz bizim yapacaklarımız var. Kaybedecek bir dakikamız bile yok. Sizden ne üç ay, ne beş ay, ne de bir buçuk sene sabır beklemiyorum. Yarın çalışmaya başlayacağız ve önümüzdeki üç buçuk sene durmadan Beşiktaş'a hizmet edeceğiz. Beşiktaş için yarın sahada olmamız lazım. Bunun için sandıkta gereğini yapacaksınız biliyorum. Desteğinizi görüyorum ve sizlere can gönülden inanıyorum. İnşallah hep beraber akşam da zaferimizi kutlayacağız. Şu an geldiğimiz noktada sözlerimi de şu şekilde tamamlamak isterim. Para, pul, maddiyat, Sayın Adalı'ya katılıyorum. Her türlü şekilde bulunur. Çünkü Beşiktaş markasına olan güven, olan teveccüh son derece büyüktür. Ama birlik ve beraberlik, işte bu çok kolay kolay elde edilebilecek bir durum değildir. Tüm seçim çalışmalarında hep birleştirici, bütünleştirici bir dil kullanmaya çalıştım. Hiçbir zaman bel altına girmedim.
O yüzden önümüzdeki günlerde de hep beraber eğer seçildiğimiz takdirde, teveccüh ettiğiniz takdirde sizler de bunları göreceksiniz. Tüm eski başkanlar olmak üzere, taraftarlarımız olmak üzere, tüm oyuncularımız olmak üzere birlik ve beraberliği sağlayacağız ve şu an düşmüş olduğumuz bu kaos ortamından el birliğiyle çıkacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sizlere, hepinize canı gönülden söz veriyorum. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.